Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bugün? Umarım iyisinizdir bu sıcak havalarda. Gerçekten çok sıcak. Ee, insan bunalıyor gerçekten. He, ama bugün e, hazırsanız kahvelerinizi, çayınızı alın. Bugün değişik bir açılım yapacağım. Bugün e, evrenden bana gelen mesajlar, evrenden e, bize ne mesaj verilmek istiyor ilişkimiz e, için, ilişkimiz konusu hakkında e, ona bakacağız. Bu sadece üç açılımlı bir kart olacak. Birinci kartı dikkatimizi vermemiz gereken konu, odaklamamız gereken, ilişkimizdeki odaklamamız gereken konu tam olarak ne? Onu soracağım. İkinci kart ise e, ilişkimiz hakkında göremediklerimiz, fark edemediklerimiz, e, bunları soracağım. Üçüncü kart ise iyi bir sonuç almak için, ilişkimizi iyi bir yere, iyi bir yol almak için ne yapmamız gerekiyor? Bunu soracağım. Ee, dilerseniz hemen kartlarımı karıştırmaya başlayalım. Ben önceden karıştırıyorum zaten. Ee, biraz daha karıştıralım ve e, bakalım açılımımıza. Evet arkadaşlar, kartlarımız zaten önceden ben karıştırmıştım. Evet, görünüyor mu kartlar? Evet, görünüyor. Şöyle yapalım. Evet, böyle daha iyi. Evet, şimdi birinci kartımız. Dikkatimizi, ilişkimize dikkatimize vermemiz gereken konu nedir? Neye odaklanmamız gerekiyor? Önce ona bakacağız. E, tılsımların kralı çıktı. Arkadaşlar, dakika bir gol bir. Bir kere bu kart ilişkilerde uyarıcı bir karttır. Riskten kaçınmanız gerektiğini söyler. İlişkide riskten kaçınmaz. Belki çok risk alıyorsunuz bu kişi için. Ee, bu yüzden e, riskten kaçınmanız gerekiyor. Ayrıca e, bu kart parayı da simgeler. İlişkide siz ya da karşı taraf e, daha çok parasal e, konuları mı konuşuyorsunuz bilmiyorum. Biraz daha onu arka plana atabilirsiniz. E, yani dikkatinizi vermeniz gereken, aslında kart şunu söylüyor. Dikkatinizi vermeniz gereken, odaklanmanız gereken finansal konular değil de ilişkide biraz daha e, sadıklık, dürüstlük, e, az ve öz.